Düdüklü tencerede zeytinyağlı yaprak sarma yapıyoruz. Bu yaprakları ablam bizim için İzmir'den göndermişti. O kadar taze ve güzeller ki onları biraz suda bekletip ben iç harcını hazırlıyorum. Yaprak sarmanın en güzel hali bence böyle bol salçalı, soğanlı ve zeytinyağlı olan. Bol malzemeli, bol salçalı bir iç hazırladım. Bunu güzelce pişirdim. Pişirince tadı çok daha lezzetli oluyor. O yüzden son zamanlarda favorim böyle pişirerek sarmak. Düne göre hava bir tık daha iyiydi. Balkonda da biraz esinti vardı. O yüzden sarmaları balkonda sarıyoruz. Kalem gibi ince sardıktan sonra ben genelde düdüklüde pişiriyorum. Çöplerini atmıyorum, altına diziyorum. Üstüne de yaprak sarmaları. Yarım bardak su ve zeytinyağı gezdirdikten sonra düdüklüde 10 dakikaya ayarladım. Sarmalarım pişerken balkonu toparladım. Çıkan bulaşıkları makineye koydum. Çocuklar tatlı bir şeyler istediklerinde marketten almak istemiyorum. O yüzden onlara muffin kek yaptım. Birkaç tanesi sade, geri kalanını da böyle bol çikolatalı ve orman meyveli yaptım. Üzerini damla çikolatayla ve file bademle süsledim. Keklerim çok güzel oldu. Fırından çıktığında ev misler gibi kokuyordu. Karan yanıma gelip dans etmeye başladı. Sarmalarım da çok güzel pişmişti. Hemen tabaklara servis yaptık. Bu bizim hem beş çayımız hem de akşam öğünümüz oldu. Sofrayı da balkona hazırladık. Yaprak sarması da kek de nefis olmuştu. Çocuklar bayıldılar. Hepimiz afiyetle yedik.